Amerika'daki Adidas ve Nike fiyatlarını merak edenler vardı. Ben de bugün storeları böyle bir gezmek istedim. Fiyatları göstereceğim, ürünleri göstereceğim. Bu şort 50 dolar. Suluklar var burada. Şurada çok hoş bir tişört var. 17 dolar. Çantalar var burada. Bu çanta 55 dolar. Bu da 40 dolar. Şapkalar var. Şöyle yağmurluk tarzı bir şey var burada. 110 dolar. Bu biraz pahalıymış. Ayakkabılara bakalım şimdi de. Şu şekilde hem ayakkabıları göstereceğim, hem de kutuların üzerinde yazan modelleri ve de fiyatlarını göstereceğim. Ve gösterdiğim bütün ayakkabılarda etiket fiyatı üzerine %40'lık bir indirim var. Yani gördüğünüz fiyatlar son fiyatları değil. Bu fiyatların üstüne %40'lık da bir indirim var şu anda. Ortalama olarak 50-60 dolar sanırım ayakkabılar. İndirimden sonra 50-60 dolara denk geliyor. Şu anda bazı fırsatlar var. İki tane alırsanız ikincisinde indirim olması gibi indirimler var. Bu ayakkabı da gereksiz pahalı. Bir de clearance bölümü var. Böyle bir önceki sezondan satamadıkları ürünler var orada. Onları da 20 dolara falan veriyorlar. Orada da gayet güzel ayakkabılar bulunabiliyor. Ve ellerinde kalmış, satılmamış. Yani böyle 46-47 numara ayakkabılar falan genelde fazla satılmıyor. O yüzden onları da ucuza satıyorlar. 20 dolara falan güzel bir Adidas ayakkabı alabiliyorsunuz.
Şu şekilde ayakkabı modellerini ve fiyatlarını gösterdiğim için çok fazla üzerinde yorum yapmıyorum. Bu şekilde göstererek hızlı bir şekilde geçiyorum. Burada yine fiyatları 20 dolar ile 50 dolar arası değişen spor çantalar var. 35 dolar, 45 dolar, 25 dolar. Burada da biraz daha pahalı ayakkabılar var ve bunlar indirime dahil değil. Yani etiket fiyatları, son fiyatları. Bu ayakkabı indirime dahil. Bu değil. Yani bunun son fiyatı 130 dolar. Aynı şekilde bu ayakkabı da indirimde değil. Ve bunun fiyatı 140 dolar. Oldukça pahalı ayakkabılar. Burada spor sevenler için, özellikle benim gibi futbol severler için kramponlar var. Hem çivili hem çivisiz kramponlar. Bu şekilde halı saha kramponu diye tabir ettiğimiz ayakkabılar da var. Profesyonel futbol ayakkabıları da var. Gayet ucuza güzel bir krampon almak mümkün. Ve bu kramponlar da yine %40'lık indirim içinde. Burada da kadın ayakkabıları. Nedendir bilinmez. Kadın ayakkabıları biraz daha pahalı. Bunlar koşu ayakkabıları 120 dolar. Bu da aynı şekilde koşu ayakkabısı 120 dolar. 120 dolar. Biraz ileride böyle ucuz ayakkabılar da var ama genel olarak kadın ayakkabıları biraz daha pahalı gibi gördüm. Bu ayakkabı 75 dolar. Bu ayakkabı da 55 dolar ama %40'lıkta bir indirimi var. Evet, bunlar gayet ucuz ayakkabılar, koşu ayakkabıları.
Bunlar da gençler için. Şu şekilde hoş ayakkabılar var. 120 dolar artı %40 indirim. Bu bölümdeki her şey 35 dolar. Burada da fitness kıyafetleri oldukça uygun fiyata indirimli bir şekilde fitness kıyafetleri ve normal kıyafetler bulabilirsiniz. Şimdi de Levi's'a geldim. Türkiye'de Levi's'ın gereksiz bir şekilde aşırı pahalı olduğunu fark etmiştim. O yüzden buradaki mağazayı da gezip fiyatları size göstermek istedim. Mağazada göreceğiniz birçok üründe neredeyse tamamında çok güzel oranlarda indirimler var. Bu gördüğünüz tişörtler 9 dolar civarı. Bu 24.50 ama indirimi de var. Yani buradaki bütün pantolonlar 39.99'a. Gayet güzel. Yeni sezon pantolonları 39 dolara alabiliyorsunuz. Yine şu şekilde yeni sezon ürünleri ve birçok üründe de ikinci aldığınız üründe %50'lik bir indirim var. Bir tane almanız halinde fiyatlar 39 dolar. İkincisiyle beraber 55 dolar gibi bir para ödüyorsunuz. Yani 55 dolara iki tane güzel Levi's pantolon alabilirsiniz. Burada işte clearance dedikleri ya geçen sezondan kalan ürünler ya da satamadıkları ürünleri yok pahasına satıyorlar. Bunlarda da genelde etiket fiyatı üzerine yine %40'lık bir indirim oluyor. Ve gayet ucuza 20 dolara falan çok rahat pantolonlar, 10-15 dolara çok güzel tişörtler alabiliyorsunuz.
Şu şekilde yine etiket fiyatı 80 dolar ama 39 dolara sattıkları güzel bir pantolon. Bakalım Adidas mağazasında olduğu gibi Levi's'ta da kadın ürünleri daha pahalı mı? Bunun fiyatını bulamadım. Burada mesela %40 indirim 25 dolar normal fiyatı. İndirimden sonra vergiyle beraber 15-20 dolar arası. Burada yine bir jeans 40 dolara %40'lık indirim var. Hemen hemen fiyatlar aynı. Yani erkekler için ve kadınlar için pantolonlarda fiyatlar hemen hemen aynı. Ve bu indirimlerin mevsimsel olduğu düşünülebilir. Fakat kesinlikle mevsimsel değil. Sene boyunca sürekli bu tür indirimler oluyor. Yani birebir %40 ya da ikinciye %50 off gibi olmasa da sene boyunca sürekli Levi's mağazalarında indirim mevcut. Burada da çocuk kıyafetleri var. Şöyle çok güzel bir kapşon. Yani ceket türü. Fiyatına bakalım. 60 dolar. Etiket fiyatı 60 dolar. Fakat %50 indirim var. Vergi sonrası 35 dolara falan alınabilir. Buraya gelirseniz eğer bu clearance bölümünü kesinlikle gözden geçirin. 20 dolara falan çok güzel pantolonlar bulmak mümkün olabiliyor. Az önce de bahsettiğim gibi mağazadaki bütün ürünler indirimde. Bu güzel ceket de %50 indirimde. 150 dolar etiket fiyatı. İndirim sonrası 75 dolar. Calvin Klein'de de fiyatlar çok uygun. İki tişört 40 dolar artı ya da eksi demeliyim galiba. %40 indirim. Bu şekilde takım elbiseler için pantolonlar 99 dolar. Burada ceketler var. Bu ceketler biraz pahalı. 450 dolar ama ucuzları da var. 90-100 dolara da çok güzel ceketler var.
99 dolar pantolonlar burada. 199 dolar ceket. Yani şık bir takım elbiseyi 300 dolara falan rahatça alınabiliyor. Adidas, Levi's ve Calvin Klein'da da olduğu gibi Nike'da da sene boyunca süren indirimler var. Ve her geldiğinizde burada sanki mevsimsel bir indirim gibi hissediyorsunuz ve alma zorunda hissediyorsunuz. Halbuki bu indirimler sene boyunca mevcut. Genelde turistler geldiği için onları aldatmaya yönelik galiba bir indirim çabası. İki tişört 30 dolar. Düşürmeseydim iyiydi. Burada basketbol için ayrı ayrı sekmeler var tabii. Koşu kıyafetleri arıyorsanız koşu bölümüne gidiyorsunuz. Fitness için ayrı bir bölüm. Burası basketbol için. Burası biraz pahalı. Ben o yüzden uzak duruyorum. 15 dolara gayet güzel tişörtler var. Ayakkabılara bakalım. 160 dolar, 165 dolar, 135 dolar, 99 dolar. Aynı şekilde 99 dolar. Nike fiyatları genelde Adidas fiyatlarından pahalı oluyor. Nedenini bilmiyorum. Bence Adidas daha kaliteli. Benim 2010'da aldığım bir Adidas ayakkabıyı hala giyiyorum. 11 senedir aynı ayakkabıyı sürekli giymeme rağmen hala yeni gibi gayet kaliteli, güzel bir ayakkabı. Ama nedense Nike ayakkabıları daha pahalı. Tabii uygun fiyat ayakkabılar da var. Ama genel olarak burası biraz daha pahalı. 100 dolar, 70 dolar. Bu şekilde hızlı bir şekilde hem ayakkabıları gösteriyorum hem fiyatları gösteriyorum. Bunlar sanırım basketbol için falan bayağı büyük ayakkabılar. 50 dolara bu şekilde, 70 dolara gayet güzel ayakkabılar var.
35 dolara hoş bir ayakkabı var burada. 55 dolar. 60 dolar. Bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Burada neredeyse yine bütün mağazalarda ekstra indirimler de oluyor. Yani sadece mağaza içi indirimleri değil, aynı zamanda e-mailime gelen kodlardan indirim alıyorum. Yani 70 dolarlık bir ayakkabı indirimle 35'e falan düşüyor. Sonra benim e-mailime gelen indirimi de kullandığım zaman 15-20 dolara gayet güzel bir ayakkabı alınabiliyor. Yani Amerika'da ben marka ürün giyiyorum diye hava atan olursa bilin ki burada marka ürünlere ulaşmak hiç de zor değil. Özellikle alım gücüyle orantılı bir şekilde bakıldığı zaman neredeyse herkes marka bir ürünü kolayca alıp giyebiliyor. Bu şekilde birkaç ayakkabı reyonu daha göstereceğim. Sonra videoyu burada sonlandıracağım. Çok fazla uzun videolar yapıp insanları sıkmak istemiyorum. Sadece böyle merak edildiği için gezdiğim mağazaları, fiyatları, ayakkabıları, kıyafetleri sizlere gösteriyorum. 35 dolar, 39 dolar, 40 dolar, 40 dolar. Gayet ucuza çok güzel ayakkabılar var.